Herkese merhabalar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizler için herkesin çok sevdiği Fox T V'nin fenomen dizisine çevrilen Sen Çal Kapımı dizisinin ikinci fragmanından görüntüler getirdim. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen beşinci bölümün ikinci fragmanı bu akşam yayınlandı. Yayınlanır yayınlanmaz oldukça izlenme alan fragman herkesi büyüledi. Tüm fanlar gözlerini fragmandan alamadı. Eda ve Serkan'ın yaklaşmaları gittikçe artıyor. Onu da belirtelim ki beşinci bölümde bizi adeta romantik bir bölüm bekliyor. Çünkü artık çiftimiz birbirine aşık olmuş durumda. Herkes on iki Ağustos'u iple çekiyor. Çünkü tüm gözler beşinci bölümde ve fragmanlar da herkesi büyüledi. Şimdi üçüncü fragmanı bekliyor tüm fanlar. Bakalım üçüncü fragmanda bizi neler bekliyor. Artık tüm dizi fanları Eda ve Serkan aşkının başlamasını istiyor. Ve sizlere müjdemiz o ki iki bölüm sonra artık Eda ve Serkan aşkı başlayacaktır. Şimdilik hoşça kalın.